Dediklerini söyleyeyim. İyi ki yaşamıyor da devletimizin düştüğü bu halleri görmüyor.
Bunun köşe yazıları yok.
Kestim.
Çay versene bir tane.
Çay da yok.
Çayı da mı kestin?
Çayı da kestim. Seni de kesmeden defol git buradan.
Baba Kaşifoğlu seni sordu.
Baban öldü senin. Kim sorarsa sorsun baban öldü.
Aynını söyledim zaten.
Ben devletle anlaştım. Kaşifoğlu gitsin, önce kendi canını kurtarsın. Bir daha anan kardeşin bile ölse yanıma gelmeyeceksin. Bir şey lazım oldu mu ben sana gelirim.
Baba daha ne kadar böyle yaşayacaksın?
Ben yaşamıyorum. Ölüyüm. Sen de ölmek istemiyorsan dediklerimi yapacaksın.